Ayrıca asgari ücret zammında artan milli gelirin tüm tabana yayılması için düzenlemelerin de yapılacağı ifade ediliyor. En düşük SGK ve Bağkur emeklisi maaşı 7500 TL olmuştu. Temmuz'da en düşük memur maaşı ise 22.000 lira olacak. Enflasyon farkı, toplu sözleşme zammı ve refah payı ile buradaki artışın kademeli olarak bütün memur maaşlarına yansıması bekleniyor. Yapılan bu zammın memur emeklileri için de aynı şekilde maaşlarına yansıyacak. Memur ve emekliye zamda Temmuz ayı öncesinde sendikalar toplantı trafiğine girecek. Toplantılarda masaya gelecek en net oran ise belli. Bilindiği üzere geçtiğimiz haftalarda kamu işçilerinin 2023'ün ikinci yarısında alacağı zam oranı %45 olarak açıklanmıştı. Tüm bu gelişmeler sonucunda sendikaların memur ve emekli zammı görüşmelerinde bu rakamı baz alarak masaya oturacağı belirtiliyor. 4 aylık verilere göre SGK ve Bağkur emeklilerinin zammı şimdiden %15,21 oldu. Emekli sandığı yani memur emeklileri için bu oran %13,08 olarak hesaplandı.